Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın ilk N F T sanat sepeti ile birlikteyiz. Altcoin sepetlerimizin başarısını herkes bilir. Şimdi ise dünyada bir ilki gerçekleştiriyoruz ve bugüne kadar yapılmamış olanı yapıyoruz. İlk N F T sanat sepetini gerçekleştiriyoruz dostlar hep beraber. Vizyonumuz, misyonumuz ve yenilikçi bakış açımızla birlikte tüm dünyaya hep birlikte örnek olalım. Hep birlikte başarıya ulaşalım dostlar. Öncelikle N F T nedir? Bunu bir açıklayalım. N F T dijital bir varlığın benzersiz olduğunu ve bu nedenle birbiri yerine geçemeyeceğini onaylayan blok zinciri adı verilen bir dijital defterde depolanan veri birimidir. N F T'ler fotoğraflar, videolar, sesler ve diğer dijital dosya türleri gibi öğeleri temsil etmek için kullanılabilir. Coinlerden farkı nedir dostlar bu N F T'lerin? Coinler mesela bir bitcoin'imiz var. Biz bu bir bitcoin'i yarım bitcoin olarak da satabiliyoruz. Mesela sıfır nokta yirmi beş olarak da satabiliyoruz. Ama N F T'ler bir eser, bir sanat olarak kabul edildiği için siz tablonuzu nasıl ikiye ayırıp bir parçasını başkasına, bir parçasını başkasına satamayacağınız gibi N F T'leri de ayrı ayrı, yarım yarım ya da çeyrek çeyrek satamazsınız dostlar. N F T bir öğe ise bir öğe olarak satılabilir. Aslında N F T piyasasını koleksiyonerlerin ve tarihi esercilerin platformu gibi düşünebilirsiniz dostlar. Çünkü en yakın örneği bu olacaktır. Bildiğiniz üzere Binance borsasının geçtiğimiz Haziran ayında N F T marketini aktif ettiğini hep birlikte gördük. Tabii ki de Binance borsasına üye olan arkadaşlar N F T marketi gördüler. Eğer Binance borsasına üye olmayan arkadaşlar var ise bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında Binance borsasının referans linkine ulaşabilirsiniz. Eğer bu videonun açıklamalar kısmındaki referanslı linkten kayıt olursanız Binance borsasının ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz dostlar. Binance N F T'ye nasıl giriş yapıyoruz? Hemen sizlere bunu da göstereyim. Öncelikle Binance borsasına kayıt olmayan arkadaşlar kayıt olursa, kayıt olan arkadaşlar ise giriş yaparsa hangi kısımdan N F T markete giriş yapacaklar? Şimdi sizlere gösteriyorum. Binance borsasına kayıt olup giriş yaptığınızda veya üyeliğiniz vardır, giriş yaptığınızda ise ana sayfamız karşımıza açılıyor. Ana sayfa sol üst köşede, yani üst menüde N F T butonunu görebiliyorsunuz dostlar. Zaten yeni eklendiğini burada bildiriyor. N F T markete geçiş aslında bu kadar kolay. N F T kısmına tıkladığınızda ise N F T markete artık geçiş yaptık dostlar. Şu anda N F T marketimiz hesabımızla birlikte önümüze açıldı.
Binance borsasından sonra N F T butonuna tıklayacaksınız ve Binance Market'e sizi otomatik olarak yönlendirecek. Aslında bu kadar basit. Burada öne çıkan N F T'leri görebilirsiniz. Öne çıkan eserleri görebilirsiniz dostlar. Fiyatlar altlarda yazıyor. B N B, B U S D ve Ethereum ile satışlar gerçekleştiriliyor. Gerçekten ciddi bir piyasa hakim olacak N F T'de arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Nasıl altcoin'lere boğa geliyorsa, Bitcoin'e boğa geliyorsa N F T piyasasına da illaki boğa gelecektir ve bu ne zaman olur? Tabii ki de bilinmez. Sadece bu N F T'leri koleksiyon amaçlı ve yatırım amaçlı veya hatıra kalması amaçlı alabilirsiniz ama N F T piyasasında bir patlama yaşanacaktır. Bunu öngörebiliyoruz dostlar. Örnek vermek gerekirse ben bu eseri satın aldığımda mesela on bin dolara satılıyormuş. Ben bu eseri satın alırsam eğer burada teklif ver butonundan teklif verirsem ve bu eser bende kalırsa bu eser artık benim cüzdanımda gözükecek arkadaşlar. Şimdi ise cüzdanıma geçiş yapıyorum sizlerle birlikte. Buradan kullanıcı merkezinden cüzdanımızı görebiliyoruz dostlar. N F T varlığım yaklaşık koleksiyonlarım on dört adet. on dört adet Binance N F T Trophy'den oluşuyor dostlar. Öncelikle neden Trophy satın aldım ve benim için anlamı ne? Neden bu Trophy'yi koleksiyon yapıyorum? Bunları sizlere kısa ve özet şeklinde geçeceğim. Tabii ki de sadece Trophy'den ibaret değil, birçok sanatçının sanat eserlerinden koleksiyonlar yapılabilir dostlar. Benim yapmış olduğum koleksiyon ise Binance borsasının üretmiş olduğu N F T sanat eserleri. Binance borsasının N F T marketi için yapmış olduğu ilk N F T eserlerinden koleksiyon yapmak istediğim için bu koleksiyonu oluşturdum. Koleksiyonum nelerden oluşuyor dostlar? Hemen sizlere kısa kısa ve özet şeklinde geçeceğim. Afrika'dan beş adet mevcut, Rusya'dan üç adet mevcut, Ramazan N F T'si olarak geçer. Yani Türkiye tropisinden ise üç adet mevcut dostlar. bir, iki ve üç. Çin'den iki adet mevcut ve Hong Kong'dan ise bir adet mevcut. Şu anda tam on dört adet Trophy koleksiyonum, sanat sepetim sizlerin karşısında dostlar. Bu N F T sanat sepetini oluşturmak tabii ki de kolay olmadı dostlar. Bir koleksiyon oluşturmak kolay olmuyor. Paranız varsa en önemli şey tabii ki de paranızın olması, parayla birlikte ondan sonra bilginizin olması, bilgiden sonra ise zamanınızın olması dostlar. Bu üçünü birleştirdiğinizde güzel bir koleksiyon oluşturabilirsiniz benim oluşturduğum gibi. Tabii ki de kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Sadece ben oluşturmuş olduğum koleksiyonu sizlere göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Binance N F T Market'in Haziran ayında yayına girdiğini sizlere iletmiştim. Hemen buradan baktığımızda ise Binance N F T Market için oluşturulan ilk N F T'lerinde bu trophy'ler olduğunu sizlere söylemiştim dostlar. Şu anda Ramazan N F T'sini görebiliyorsunuz. Türkiye için oluşturulmuş yaklaşık yüz adet ile sınırlı.
Ramazan N F T'si hatırladığım kadarıyla bu tropiler arasında en fazla üretilen N F T çeşidi. Mesela burada Çin boğası var dostlar. Bu Çin boğasından altmış adet üretilmiş. Burada Rusya tropisini görebiliyorsunuz. Rusya tropisi ise yirmi adet üretilmiş. Hong Kong yirmi adet üretilmiş ve Afrika hatırladığım kadarıyla yirmi adet üretildi ve Afrika'nın beş adedi bende, Rusya'nın üç adedi bende, Çin'in iki adedi bende, Ramazan'ın üç adedi bende ve Hong Kong'un bir adedi bende dostlar. Öncelikle bu koleksiyonu oluştururken tabii ki de hem hatıra hem de yatırım amaçlı aldığımı belirtmek isterim. Uzun yıllar tutacağımdan emin olabilirsiniz dostlar ve tanesini üç haneli B N B'lere satacağımdan da emin olabilirsiniz. Kesinlikle bu amaçla satın almış bulundum. Bu koleksiyonu bu amaçla yapmış bulundum dostlar. Sanat sepetinin zaten bu ve bu tarz bir amacı olması gerekiyor dostlar. Uzun yıllar elinizde tutmanız gerekiyor. Eğer N F T markete de N F T piyasasına da boğa girdiği zaman çok güzel rakamlara satabilmeniz gerekiyor dostlar ki zaten eğer aranızda ilgilenenler de var ise göreceklerdir. N F T markette bazı N F T'lerin inanılmaz güzel fiyatlara satıldığını göreceksiniz dostlar. Şimdi tropilere bir göz atalım. Pazar yerinde bu arada kullanmayı öğreneceğiz dostlar. N F T Market'in ana sayfasına giriş yaptığımızda ise burada pazar yerini görebilirsiniz. Pazar yerine tıkladığımızda ise burada artık bizim kategorilerimiz açılmış bulundu dostlar. Burada koleksiyon kısımlarından oyun kısımlarına ya da tümünü sıralayabilirsiniz. Benim yapmış olduğum koleksiyon ise Tropi serisi olduğu için hemen burada arama kısmına Tropi şeklinde yazıyoruz. Tropi yazdıktan sonra arama butonuna tıkladığımızda ise satılan tropiler önümüze açılıyor dostlar. Görmüş olduğunuz gibi on bin B N B'ye satan da var, on sekiz B N B'ye satan da var, iki yüz B N B'ye satan da var dostlar. Aşağı doğru ilerlediğimizde ise Ramazan N F T'lerin ağırlıklı olduğunu görebiliyoruz. Neydi? Zaten arzı üretimi en yaygın olan Ramazan N F T'siydi yüz adet ile. Rusya ise yirmi adet ile sınırlıydı. Ben hepsinden de satın aldım. on dört adet koleksiyonumu oluşturdum ve bu on dört adet ile uzun yıllar beklemeye geçeceğim dostlar. Herhangi bir acelem yok. Eğer neden Tropi'den koleksiyon yaptınız diye sorar iseniz Tropi'den koleksiyon yapmamdaki sebep ise dostlar tabii ki de arzının sınırlı olması, yirmi adet, altmış adet ve yüz adet ile sınırlı bu eserler. Ondan sonra ise ne ararım ben bu eserlerde? Tabii ki de bir anlam ararım dostlar. Her sanatçının her eseri alınabilir ama her sanatçının her eseri aynı fiyat etmez. Burada bir anlam yüklemeniz gerekir. Hatıra olarak saklayabilmeniz için veya koleksiyonerseniz koleksiyonunuza eklemeniz için bir anlam ararsınız o eşyada dostlar. Benim burada bulmuş olduğum anlam ise Binance N F T Market için Binance tarafından oluşturulan ilk N F T olma özelliğini taşıdıkları için Tropilerden koleksiyon oluşturdum. Sizler ana sayfaya girerek N F T Market'te dolaşabilirsiniz, eserlere göz atabilirsiniz dostlar. Tabii ki de farklı koleksiyonlar yapabilirsiniz. Mesela burada gizemli kutular var.
Bu kutular ara ara açılıyor ve insanlar bu koleksiyonları yapıyorlar dostlar. Oyun koleksiyonları olsun, bu gizemli kutular olsun, ondan sonra Binance'ın oluşturmuş olduğu N F T'ler olsun. Gerçekten güzel koleksiyon yapılabilecek N F T'ler bizlere sunmuş oluyor Binance borsası. Ben de sizler için beş adet N F T sizlere hediye edeceğim dostlar. Katılım şartım ise YouTube kanalıma abone olmanız, bu videoya like atmanız ve yorum atmanız sizlerin katılmasını sağlayacak dostlar. Aranızdan beş kişiye gizemli kutu N F T'leri göndereceğim. Hemen onları da sizlere göstereyim. Burada gizemli kutulardan oluşan beş adet N F T mevcut. Bu N F T'leri sizlere hediye edeceğim dostlar. Bunlar da nadir bulunan, ileride değerlenebilecek N F T'lerdir. Bunları da isterseniz koleksiyon olarak saklayabilirsiniz, isterseniz satabilirsiniz dostlar. Şu anda tek sıkıntımız N F T marketin transferini açmaması. Eğer transferler açılırsa en kısa zamanda kazanan bu beş arkadaşa da transferler yapılacak. Eğer uzun süre transferler açılmaz ise güncel rakamdan sizlere fiyatını göndereceğim U S D T şeklinde. Bu N F T'lerin sahibi olmak istiyorsanız tekrardan kısa bir hatırlatma. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bu videoya like atmanız ve yorum atmanız gerekiyor dostlar. Aranızdan beş kişiye bu N F T'ler gönderilecek. Gerçekten arzı sınırlı. Burada mesela fragmentten hemen bir bakalım ne kadarmış. bin sekiz yüz altmış beş adet üretilmiş ve iki kişiye fragment gönderilecek. Kalan üç kişiye de diğer N F T'ler gönderilecek dostlar. Yapmış olduğum bu N F T sanat sepetini uzun yıllar tutacağımdan tekrardan emin olabilirsiniz. Bunu hatırlatmak istiyorum. Ara ara da sizlere hatırlatırım dostlar. Bu en azından hem sizlere hem de dünyaya teşvik olması açısından, bu koleksiyonları saklayabilmeniz açısından sizlere küçük bir katkı sağlayabildiysem ne mutlu bana. Videoların devamı gelecek. Bunu da söylemek istiyorum. Mesela N F T alsat ile nasıl para kazanılır önümüzdeki günlerde. Eğer bunun, bu videonun da çekilmesini istiyorsanız talepte bulunabilirsiniz dostlar. N F T alsat yaparak nasıl para kazanabilirsiniz? Paranızı nasıl katlayabilirsiniz? Bunları da sizlere anlatmaya çalışırım eğer isterseniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.